Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte komut videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, 3 tane komutum var. Bu da sizin istediğiniz komutlardan iki tanesini vereceğim. Ama toplam 3 tane komutumuz var. Hemen uzatmadan konumuza geçelim. Arkadaşlar bir tane ilk önce çapa alacağız. Altın çapa olması gerek. Şunu da şuraya koyalım. Heh. Bakın. Ben mesela şunu koydum. Bakın bu şunu öldürsün bir. Öldüremiyor. Anlamadım. Bak yok, başka bir canlı alalım mesela. Şu koyun alalım. Bu yerinde durmaz yoksa. Bakın. Ben buraya koyun sürüsü koydum. Bakın. Şu koyuna mesela vuracağım. Vurunca kaçıyor değil mi arkadaşlar? Evet, kaçıyor. Ama ben şimdi bunu altın çapam ile yamultacağım. Yamulması gerek. Heh, doğru arkadaşlar, şeyi açmamışım. Ben de neden çalışmıyor dedim. Şunları açalım. Şimdi yamultma vakti geldi. Bakın arkadaşlar, yamuldu. Bu arkadaşlar hayvan oldukları için böyle oluyor. Burada hareket edemezler. Çünkü yamuluyorlar. Bakın şu an vuruyorum. Sadece vurduğum için etki, yani oyuncu vurduğu zaman olur. Sadece yani tepebiliyoruz. Yoksa kendiliğinden kaçamaz. Öyle bir kural var. Bunun komutunu hemen vereceğim arkadaşlar. Hemen. Komut bu arkadaşlar. Açıklamada bulunmaktadır. Konuşamadım arkadaşlar. Evet. Bunu geçtim. Sonra da bu var. Bu da yamultma. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kafamın tam tepesinde hangi takipçim istiyorsa onun şeyi var, yani yorumu var. Görmüş olduğunuz gibi. 4 saniye bekleyecek şimdi. 1, 2, 3, 4. Gitti arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Sonra bir tane de şey komutu var. Bir dakika, şu sabah yapayım. Bakın. Baktığım yere örs istemiş arkadaşım. Onunkini de verdim. İkili komut videosu bu arkadaşlar. Oyun biraz kastı. Bakın tavuğun kafasını örs düşüreceğim. Tavuk tavuk tavuk. Bakın şu an şurada. Aa, düşmüyor. Düşüyor, hasar almıyor. Yani böyle istediğiniz, baktığınız yere oluyor. 20 blok öteye. Hemen bunun da komutunu vereceğim. İnirsem tabii aşağı.
Heh. Arkadaşlar onun komutu da bu. Bu çok kısa bir komut yani bilindik olduğu için çok kısa. Hızlı bir komut zaten. Şu an şunu da kafamın tepesinde görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Bu da geçti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.